Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin ünlü oyuncularından olan Alp Navruz'dan yepyeni görüntüler geldi. Alp Navruz elinde kahve kameralara poz verdi. Instagram hesabı üzerinden paylaşılan bu fotoğrafı YouTube kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Arkadaşlar, Alp Navruz hakkında yeni video, fotoğraf ve haberler izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.